Evet arkadaşlar, bugün kızımın tiyatro kulübünün galası var. Çocuk galası olacak. Şu an onları bekliyoruz. Bir bakalım gelmişler mi? Ah, hala gelmedi. Bu arada bu öğretmenleri çok tatlı. Evet, evet söyleyeceklerim bu kadardı. Aa, hoş geldiniz Clara Hanım. Hoş geldiniz. Ay hoş buldum. Hoş buldum. Ee, çocuklar ne zaman gelecek onu soracaktım ama sanırım şimdi geliyorlar. Bir e, bakalım. Veliler burada zaten fotoğraf çekiyor. Hmm. Aa, geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Evet. Aa, öğretmenim, hocam geliyorlar onlar. Aa, çok süper. Hemen hemen. Gelsinler. Hadi çocuklar, geldik. Yuhuu. Hadi inelim. Ben de geldim. Yalnız benim ayakkabılarım hiç yakışmadı. Neyse. Ah, ben gideyim. Hadi, hadi gidelim. Ee, çocuklar şöyle yandan girin hemen. Ee, ben sizi koruyacağım. Yani bizi ne koruyorsun acaba? Ünlü falan mıyız? Ee, artık öyle olacaksınız. Ee, bu ne demekti? Neyse arkadaşlar. Bu arada çok sinirlendim şu an. Evet. Aa, çocuklar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ee, ben de şöyle durayım. Ee, öğretmenim şimdi ne yapacağız yani? Ee, hemen hemen. Evet çocuklar, hadi içeri geçiyoruz. Öğretmenim, bir tane koruma bize dedi ki bugün ünlü olacakmışız. Ee, o sürpriz. Ne? Bu arada arkadaşlar bugün e, kızımız bir tiyatroda yapacak. Evet. Burası Amerika olduğu için şu an onu herkes bilecek. Hatta Başkan Trump bile. Ee, evet. Buna emin olabilirsin. Bu arada öğretmenim, yani hocam çok güzel olmuşsunuz. Ee, siz de öyle, siz de öyle. Hemen geçelim o zaman. Hadi çocuklar, geçiyoruz içeri. Biraz ikramların tadına bakalım. Sonra da oradan zaten biliyorsunuz ki tiyatro yapacaktık. Öğretmenim, tiyatro kıyafetlerimizi nereden alacağız peki? Ee, ben bir firmayla anlaştım çocuklar. Ee, o firma bize getirecek tiyatro zamanında. Evet.
Hadi arkadaşlar şuraya bakın, bir sürü popcorn var. Yaz onların adı mısır patla. Hayır değil bir kere. Mısır patla. Yalnız benim gülme hastalığım. <laughs> Neyse çok gülmeyeyim. Yalnız aranızda en büyük benim yani. O yüzden. Ee, hemen buyurun bu arada. Diğer veliler de gelir şimdi herhalde. Bir gelmediler. Evet arkadaşlar ikramların tadına bakacağım. Şu ekmek üzerine salam, üstüne de yok. Kaşar ve salam var. Bunu yiyeceğim. Bunun tadını çok beğenmedim. <gasps> Burada ne var? Salam üstüne labne. Ee, yani şöyle diyeyim, poğaça arasında salam ve labne. Çok güzel oluyor bu arada. Deneyin evde. <laughs> Çocuklar hadi e, ikramlıklarınızı alın. Bugün bir şey isteyen var mı? Kantinden, yani buradan. Kantin dedim pardon. Neyse. Ben çocuklara bakayım kaç kişiler? iki, dört. E, dört tane, iki tane e, pembe çikolata e, hemen. İki tane de normal çikolata. Evet. Tamam aldım. Dört tane cips yine aynı şekilde. E, türü fark etmez ya, yerler. Çünkü çocukları alacağım ben. Evet, dört tane cips. iki tane çilekli gofret. E, evet, iki tane çilekli gofret. İki tane de muzlu gofret. E, evet tamam. Peki patlamış mısır olacak mı? E, yok zaten onlara oyuncak tiyatro. Aa pardon. Çok utanıyorum. Utançlıktan yerin dibine gireceğim. Neyse. Onu geçelim. Ee, iki çilekli, iki portakallı meyve suyu. Buzunu ben. Evet hazırlıyorum. Peki bunları kime vereceksiniz? Yalnız buzlu olmasın, bazıları belki hasta olan vardı ya da içmeyen. Çok, bu arada annem size bir şeyler alacak. Hadi e, gidelim. Aa, bir şey alacakmış. Abi. Ben sen... Aa doğru, ben sana abindim. Neyse. <laughs> It's hemen arkadaşlar. Hadi çocuklar, buradaki her şey sizin. Yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Teşekkürler. Aa, Clara ablam. Ellerim sağlık diyecektim. Aa yanlış söyledim. Bu arada <laughs> bunlar çok güzel. Çocuklar mısırlar bitecek. Elinizdeki bunu bırakın, içeceklerden falan için. Anne ben buzlu istiyordum. Kızım zaten seninki buzlu. He anladım. Hey benim nerede? Çocuğum bir bekle. Vereceğiz. Evet bunları atalım hemen. Ya atma. Ay bağırmamam lazımdı. Evet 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 evet. Hadi çocuklar bunları yiyin.
Evet, hadi bakalım. Bunu ben yiyeceğim. Bunu ben yiyeceğim. Cips. Ya cips cips cips. Muzlu cips yemedim ben hiç. Bana da bırakın. Aa tamam çocuklar, yani sakin olun, bu kadar şeye gerek var mıydı? Ya ben bunu istemedim, ben bunu yiyeceğim. Nom nom nom. Ama bana gelmedi. Buyur. Hadi tiyatro. Evet arkadaşlar, şu an videoyu burada kesmeyi planlamıyorum. Tiyatroyu ama size izletemeyeceğim. Çünkü bayağı bir var tiyatroya. Şu an öğlen gece olana kadar beklememiz lazım. Ben size burayı tanıtayım, sonra videoyu sizlerle birlikte bitirelim. Çok uzatmayacağım. Part ikisinde arkadaşlar kızımızın tiyatrosunu birlikte izleyeceğiz. Evet. Şöyle başlatıyorum. Burası böyle bir girişimiz işte. İşte et, fotoğraf çekin artık. Burada bir podyum gibi bir yer var. Burada röportaj yapıyorlar. Merhaba öğretmenimiz. Burada ikramlıklarımız var. Tablolarda şeyler var böyle. Konular falan. Sonra burada yine bir ikramlıklar, şey, içecekler, sonra mısırlar. Burası yine böyle bir kantin, okul kantini gibi bir şey. Cips var falan. Burası da böyle bir yer. Burası da çocukların şey oynayacağı yer. Burası bu kadardı arkadaşlar ve videomuz da bu kadar tabii ki de. O zaman part ikide de kızımızın tiyatrosunu izleyelim. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.